Kaynatayım. Nereye? O tarafa kaynatmana gerek yok. Ha şuraya kaynat. Şuraya kaynat.
Tokat için devasa bir yatırım. Tokat'ı ve bu bölgesini bundan sonraki süreçte dış dünyaya açacak, hinterlandını büyütecek, tarımını, turizmini ve ticaretini geliştirecek çok önemli bir yatırım. İnşallah Rabbim nasip ederse Mart ayı içerisinde bu büyük devasa hizmeti Genel Başkanımızın, Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle inşallah burada açmayla ilgili bir çabamız mevcut inşallah. Bu Tokatlara şimdiden hayırlı uğurlu olsun müjdesini vermek istiyorum. Bu bölgenin değil, Türkiye'nin son dönemde yapmış olduğu en güzel yatırımlardan birisi ve en teknolojik yatırımlardan birisi olacak. Teknolojinin vermiş olduğu tüm imkanlar şu anda Tokat Havaalanı'nda mevcut durumda gerçekleşecektir. Çevremize baktığımız zaman Sivas'ta, Amasya'da olmayan aletler şu anda bu Tokat Havaalanı'nda hizmete geçecek. Gerçekten insanlarımız burada uçmaya başladığı zaman teknolojinin vermiş olduğu tüm imkanların Tokat'ta kullanıldığını ve en modern tesisin de Tokat'ta yapıldığını gerçekten görecekler.